Pankekli bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Salı günden videomu açıyorum. <laughs> Şöyle kahvaltımı hazırladım. Bugün ekmeğimiz yok. Dün Kemal eve gelirken bir ekmek vardı, ekmek almamıştı. Ben de unuttum sabaha yok demeye, söylemeye. Tamamen unuttuğum için arkadaşlar bugün ekmeksizdik. Dedim ki ben epeydir de pankek yapmıyordum. Şöyle bir pankek yapayım. Soframı hazırladım. Pankekler de hazır. Ya diyorum ki Jane'e bir güzel oluyor bir güzel olmuyor bu da. Yani bak geçen sefer Aylin bizdeyken yaptım. Çocuklar yesin, kızlar yesin diye. Çünkü Kemal şöyle şunlardan getirmişti. Ee, bu fıstık ezmesi bakın artık dibi geldi. Bir de şöyle badem ezmesi arkadaşlar. O kadar güzeller ki. Yani hiç tatlı sevmiyorum diyen bile buna bayılır. Ee, bunu getirmiş, dedim ki kızlar pankek yesinler. Pankek yapayım, sürüp yesinler. O zaman böyle şey oldu. Olmadı. Hoşuma gitmedi. Yırtıldı falan. Tabii ki pankek oldu ama e, şey olarak, şekil olarak çok hoş olmamıştı. Bu sefer güzel oldu böyle. Neyse uzatmayın fazla. Çayları da alayım. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Yaptık. Balkona geldim. Şimdi klimayı açtım içeride arkadaşlar. Saat on ikiyi geçince sıcak başlıyor. Bakın. Şurayı göstereyim size. Bakın nasıl esiyor. Oranın estikçe oranın tozu bize geliyor. Çok esiyor. Camları falan kapattım tekrar. Hatta diyorum ki burayı da mı kapatsam? Ay çok yakından çekmişim. Hatta diyorum ki burayı da mı kapatsam? Arkadaşlar. Burada kapanınca olmaz ki. Böyle otobüslerimiz de geçiyor sürekli. Sürekli buradan geçiyor arkadaşlar. beş dakikada bir mi de on dakikada bir mi artık? Bakmadım ama hiç ihtiyaç duymadığım için. Kızlar ilk geldiğimiz zamanlarda çok gittiler çarşıya, şehri tanımak için. Sahile falan hep buradan. Şurada durak var, oradan binip gittiler. Şurayı da kapatayım. Güneş gelecek artık. Şöyle evi toparlayacağım ama Jane mutfağı toparladı. Ben de evleri şöyle bir toparlayacağım ama şu şarkı takıldı dilime. Yani arkadaşlar resmen doksanlı yıllara döndüm ya. Bakın başlasın da. Çelik bir ara çok dinliyorduk biz. Benim çocukluk yani böyle on iki on üç yaşım. Ablam genç kızdı o zaman. Çelik yeni bir albüm çıkarmıştı. O kadar güzel ki. Bakın şimdi hatırlarsınız. Yok. Çelikten açacağız. Yanlış kişiden açmışım. Çelikten açacağız. Bakın. Maziye götürüyorum sizi. Müziği bile yetiyor yahu.
Vermine bir daha yeniden ölsem ne? Saçlarımı kısalttım arkadaşlar. Yani dün o videoda neydi öyle? Hmm. O zaman kendi haline bıraktığım zaman öyle oluyor işte. Yani sarı saç yıpranıyor ister istemez. Şöyle uçlarını toparladım. Hatta Kemal'e dedim ki akşam Kemal saçlarımı kısacık kestirsem mi şöyle? Da yok dedi. Kestirme dedi. Ben de dedim ki o zaman uçlarından alayım kendim şöyle. Güzel kesmişim değil mi? Usta oldum artık. Şimdi çelik arkada hala çelik çalıyor. Nostalji yapıyoruz resmen. Çocukluğuma dönüyorum ya. Yani ergenliğime dönüyorum daha doğrusu. Çocukluk değildi. Şimdiye hazırlanıyorum. Ay şunun sesini kısayım biraz. Evet, Çelik'in sesi benim sesimi bastırıyordu. Azıcık kıstım geldim. Şimdi hazırlanıyorum. A V M'de işim var. Demiştim ya Nilgün'ün eşi Kemal'e hediye aldı diye. O da pantolon almıştı. Beden aslında beden, kendi bedeninden bir beden büyük de aldım. Ama pantolonun kesimi çok darmış. Arkadaşlar. Dar geldi. Onu dedi gidip değiştirir misin yarın? Jane'in de zaten işi var arkadaşlar. O yüzden mecburen çıkacaktık. Yumuşatıcım yok. Yemeklik de bir şeyler almam lazım. Hepsi bahane oldu yani. Şöyle hazırlandım hemen. Hazır mısın? Evet, şöyle hemen ufacık. Şöyle hemen rimelimi sürdüm. Çok güzel bu rimel ya. <laughs> Yani gerçekten çok güzel. Kirpiklerime bakın. Bu rimeli şiddetle tavsiye ediyorum. Her seferinde kullandım. Her kullandığımda söylüyorum biliyorsunuz. Evet, şunu da kaldırayım kızlar. Şimdi bu elbisenin kuşağı var ama bunun şu ipini, şu ipini çok şu lastiğin altına dikmişler. Hoş durmuyor ipi bağladığım zaman.
Şöyle bir ipi var ama şuradaki kuşak bir, bir tık aşağıda. Yani şu lastiğin altına kaldığı için şurası lastikli, beli, göğüs altı. Bunu bağladığım zaman arkadaşlar şu kuşak yerleri altta kaldığı için lastiğin altında kalıyor. Last, üstte lastik, altta bu ip hoş olmuyor. O yüzden bunu çıkardım. Hatta şunları da kessem mi diye düşünmüyor değilim yani. Kessem mi acaba? Neyse dursun bakalım. Evet, hadi bakalım çantamızı alalım çıkalım ha kızlar. Evet, şöyle hazırım. Bunu da ne yaptım biliyor musunuz? Arkadan bağladım. Yani şöyle önüne getirmeden direkt kuşaktan geçirip arkadan bağladım. Daha iyi oldu, böyle oturdu. Şuradan daha iyi görürsünüz aslında. Heh, şöyle yaptım bakın. Evet, iyi oldu. Arkadaşlar şimdi buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Benim anda kullandığım böyle ocağın yanında kahve makinesinin üzerinde kullandığım bir ışık vardı ya. Bunu onu mutfağa nereye koyacağımı bulamadım. Yani bir türlü uygun bir yer bulamadım. Onu çift taraflı bant zaten onun arkası. Buraya yapıştıracağım. Ondan sonra o ışık buraya iyi olur. Gelince hatta ilk işimiz olsun, onu yapalım hemen. Hadi çıkalım. Evet, saat beş oldu. Biz daha yeni işimizi hallettik arkadaşlar. Otoparka doğru iniyoruz. Birkaç bir şey aldım. Kemal'in işini hallettim. Zeynep'in işini halletti. Gidiyoruz. Ee, yumuşatıcı bakacaktım. Yumuşatıcım yok. Ee, unuttum. Ama marketten çıktıktan sonra aklıma geldi. Vallahi tekrar giremedim. Bakacağım. Nereye? BİM'e gireceğim birazdan. Bizim evin oradakine. Oraya bir bakayım. Varsa alırım oradan. Vardır da. Hangisi vardır? Geldim, evde yemeğimi yaptım arkadaşlar. Yani çorbasından pilavına bütün yemeklerimi yaptım. Şuraya da roka ısladım. Roka aldım. Alışveriş yaptım ama alışverişi göstermedim. Çünkü sürekli sürekli alışverişte göstermek istemiyorum. Carrefour'dan yaptım. Yine A V M'deki Carrefour'dan. Oranın ekmeği güzel. Hatta daha da güzeldi. Böyle bir görünce şey yaptım. Bakar mısınız? Acıktım da ekmeğin ucundan yedim. Şimdi yedim yani. Kemal gecikecekmiş. Saat altı buçuk oldu. Ondan sonra bilmiyorum, bir arayacağım şimdi. Eğer yakın, yani böyle bir yarım saate kadar gelirse bekleriz. Yoksa biz yeriz. Çok acıktım çünkü. BİM'e uğrayacağım demiştim ya. BİM'e uğradım arkadaşlar. Oradan işte böyle milföydü, oydu, buydu derken oradan da birkaç alışveriş yaptım. Sonra bu orada indirime girmişti. Ben bunu hiç kullanmadım, bilmiyorum. Tabii ki başka markaların da vardı yumuşatıcısı. Bu indirime girmişti. altmış yıkama yetmiş yedi liraydı. Pudra kokuluymuş. Kokusuna baktım, aldım. Bir de bunun şeyi var, kırmızısı. Aynı Bingo'nun kırmızısına benziyor. Kokusu farklı ama. Renk olarak ona benziyor da kokusu farklı. Bunun kokusunu çok sevdim. Umarım kumaşta da kalıcıdır. Ee, artık yarın, bugün akşam mı yıkarım, yarın mı yıkarım?
Kirlilerim var yine sepette. Bir bakarız duruma göre denemiş oluruz bunu da. Çorba yaptım kızlar, pilav yaptım. Yani inanın ben ne zamandır çorba içmiyorum biliyor musunuz? En son böyle evimizi yerleştirdiğimizde hep böyle yedik yedik. Hatta görümcemler ikinci kez gelmişler diye şeylerle, çocuklarla beraber. O zaman e, böyle dedim ki çorba yapsam içer miyiz? İçeriz. <laughs> Sonra iyi ki yapmışım yani koca tencere, herkes bir kase bitti zaten. Bitti arkadaşlar. Çok iyi olmuştu. Ondan beridir hiç içmiyordum. Bugün de mercimek çorbası yapayım. Mercimek istedi böyle canım. Mercimek çorbası. Onu yaptım. Ondan sonra pilav yaptım. Tavuk yaptım arkadaşlar. Bugün de böyle bakalım. Şunu bir deneyeceğim bakalım. Kokusu çok güzel ya. Böyle bebek gibi kokuyor. Klima açık ya. Burası da serin arkadaşlar. Kemal gelmiyormuş. Biz yemeğimizi hazırladık. Şöyle tavuk pilavımız ketçaplı ve mercimek çorbamız. Mercimeği un kavurmadım. Rengi neden böyle derseniz bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Un da kavurmadım. Yani sadece soğan sarımsak kavurdum. Ee, mercimek kavurdum. Bu kadar. Başka hiçbir şey eklemedim yani. Ama rengi beyaz oldu. Üzerine tereyağıyla kırmızı toz biber yaktım. Böyle bize afiyet olsun. Rokayı çıkardım. Domates, biber. Daha ne olsun? Ayran da alacağız yanımıza. Böyle arkadaşlar. Allah bereket versin. Hepimizin sofrasını. Kemal geldi. Onun yemeğini hazırlıyorum arkadaşlar. Dedim ki o sırada şu balkonda bir sileyim masanın üstünü falan. Toz esti ya. Ondan sonra bak bu saatlerde duruluyor. Gündüz esiyor. Şu şapşiğime bir bakın, aman Allah'ım ya Rabbim, ben bunu yemeyeyim de ne yapayım söyleyin bana. Şu şapşiği ben yemeyeyim de ne yapayım söyleyin bana ya. Hi? Kıvırcık. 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 Maya. Kız sen çok tatlısın kız. Aşkım yeter, hadi uyan artık. Hadi artık uyan. Maya. Maya. Serinlikte perdenin altına girmiş. Yatıyor. Keyif Maya'ya keyif vallahi. Bakayım. Oh. Oh günaydın. Günaydın. Bak bak sevilmek istiyor. Bak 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 sevilmek istiyor. Oo, aşkım benim o bir tanem. Güzel kızım. Dün kestim boynun altını falan. Sonra izin vermedi. Şu patilerin altlarını da e, Maya'nın patilerinin altında da tüy var. Onları da kestim. Daha rahat oluyor. Ha, şimdi yerleşiyor bak. Bak. Bak.
Dur geleyim de seveyim seni. Saatlerimiz sekizi yirmi geçiyor. Kızlar günlerimiz bir haftada nasıl kısalmış ya. Akşam oldu. Akşam güneşi battı. Kahve içelim. Ben bugün ilk kahvemi içiyorum daha. Niye öyle oldu? Şöyle bırakayım. Şimdi arkadaşlar söylemiştim ya aynanın üzerine şunu takacağım diye. Bunun mıknatısını taktım. Yani arka tarafını taktım. Bunda şarjı yokmuş. Bunu da şarjı taktım. İyice dolsun. Takacağım. Takarken gösteririm. Sonra Kemal maç izliyor. Bugün çay içmeyeceğiz. Kahve içtik ya. O bir kesti. Sonra e, şu işlerimi halledeyim. Şimdi kendime iş çıkardım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şimdi ben benim bu şey ya, inox ya. Bunu süre, ne, ne, sadece şunu da siliyordum arkadaşlar. Sadece bu silipinin şeyleriyle siliyordum. Deterjan kullanmaya korkuyordum. Ee, ve bunun üzerine benim Nilgün e, alerjik bir bünyeye sahip. Öyle her deterjanı kullanamaz. O yüzden sürekli böyle işte Home'dur, far, Farmasi'dir. Ondan önce neydi? Böyle bilindik bir yine bu Home falan gibi. E, onların ürünlerini kullanıyordu. Şimdi Home'a geçmiş. Şunu bana önerdi arkadaşlar. Bunu kullan dedi. Nereye kullanırsan kullan. Fıs fıslı şişeye koy. İster sulandır kullan, ister direkt beze ser kullan. İyi, onu da buzdolabı inox. Gözümün önünde sildi. Şimdi hem şunlarda deneyeceğim. Benim bunlarda. E, ocağımı sildim ama detaya girmedim. Hem şuralarda deneyeceğim. Hem de davlumbazımı sileceğim. Fırını açmışken. Sprey şişem var diye düşünmüştüm ama yokmuş arkadaşlar. Direkt şöyle buna sıkıp bir sileceğim. Bakalım. Önce buradan başlayalım. Hmm, bak birazcık yağlanmış bez. İlk bir sürünce bir gitmedi ama şimdi kayıyor. Aa, ne güzel temizledi kız. İnoxlar için özellikle tavsiye ederim dedi. Al götür dene dedi. Bana biraz vermiş sağ olsun. Bayağı da var arkadaşlar. Yani neredeyse yarısına kadar. Sağ olsun. Hiç böyle elim boş çevirmez biliyor musunuz? Hiç böyle elim boş göndermez. Ne zaman gitsem mutlaka bir şey bırakır o yanıma. Mutlaka. Bunu bırakmış şimdi de. Aa, çok güzelmiş gerçekten. Evet. Şöyle. Yağ da temizliyor mu acaba?
Evle ilgilenmeyi özlemişim yahu. Yani böyle evle alakalı işler yapmayı özlemişim gerçekten. Burayı sileyim, tekerli olmuyor. Sol elimi hiç olmuyor. Bir de şunları sileyim. Sonra sonucu göstereyim. Öncesi sonrası yapayım arkadaşlar. Öncesi bu bakın. Hmm, şöyle. Şu daha kirli. Sonrası yapayım bir de. Yani davlumbaz için evet güzel. Çünkü orada herhangi bir deterjan kullanamıyorum. Ama şey daha iyi. Ee, bunlar için Glint daha iyi arkadaşlar. Sıcakken. İkisinin karşılaştırmasını yaparsam öyle. Ama davlumbazı güzel parlattı. Tabii ki üzerinden tekrar bir duruladım ben. İz yaptı. Tekrar duruladım. Evet, şöyle bu vesileyle ocağımız da tertemiz oldu. Şöyle ben bu şundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Van'dayken ocağım en çok bunu kullanıyordum biliyorsunuz. En büyük gözüm, en güzel pişiren gözüm. Çünkü bunlar doğru düzgün yanmıyordu. Yani yanıyordu ama arkadaşlar kendilerine hayrı yoktu. Ben de böyle sprey sıkıyoruz ya, o tıkadı falan diye gözünü açmaya çalışıyordum. Ama ondan değilmiş arkadaşlar. Meğerse tıkanık değilmiş. Bakar mısınız ocaklarımın yanışına, nasıl güzel yanıyorlar. Tamamen doğalgazla alakalıymış. En küçük gözüm bile öyle güzel yanıyor ki. Şuna bakın. Artık burada kızartma bile yapabilirim. Arka tarafta. Yani tamamen doğalgazla alakalıymış kızlar. Evet. Şunu da göstereyim size. Şöyle tripodla geziyorum. Ama mıknatıslı ya, her yere yapışıyor. Çıkartayım. Açayım şöyle. Hı. Şöyle sarı açalım. Bir daha. Heh. Bakın şunu yaptım. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Bunu da e, bunu da aslında gördüm. <laughs> Şimdi ne yapmış biliyor musunuz? Koridoruna işte atıyorum duvarına şey almış. Tablolar almış böyle ufak. E, ondan sonra bunu da üzerine koymuş arkadaşlar. Dedim ki aa ondan benim de var. İçimden söyledim herhalde ama. Dedim ki aynanın üzerine güzel olur. Yaptım oldu. Evet şimdi bir soğuk kahve yapalım kızlar. Şu bezlerimi yıkayıp kaldırayım. Kahveler hazır. Cips de koydum arkadaşlar. Ben biraz uzandım. Sonra televizyona baktık hiçbir şey yok yine. Kemal dedim ki Behzat Ç'yi açsana. Kemal izlemiş ben yokken. Sonra şimdi açtık tekrar benim için tekrar izliyor. <laughs> Ay benim aşkım uyanmış. Günün yirmi saati uyuyan. Ne derler ona? Tembel Maya. yirmi saat uyunur mu tembel? Tembel. yirmi saat uyunur mu aşkım? He? Minnoş. Bebişim. Oh bak bak. Geçmiş annem buraların, gördün mü? Kalmamış düğümlerin bak. Şapşik. Salonun kapısını kapattım. Geldim şöyle arkadaşlar. Saatlerimiz on iki oldu. Kemal erken girdi yatağa. Ya, bu sabaha, sabaha karşı işe gidecek o. İşi var. Ee, erken kalkacak. O yüzden erkenden yattı uyuyabilirse. Ben de ses yapmayayım dedim. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Balkondaydım. İçeri geldim. Sizlere veda edeyim diye. Ceylin'in okul işini hallettik. Sayılır. Da hallettik demeyeyim, hallettik sayılır. Nakil yapmamız gerekiyordu biliyorsunuz. Nakilini aldık. Sonra şey yaptık. Ee, böyle işte boşalan iki okul vardı bizim istediğimiz. Birisinden az bir miktarda, birisinden de hani oldukça çok e, kontenjan açıldı. İkisini de tercih ettik ama muhtemelen ikincisi olacak gibi. Yani şu anda Ceylin ikinci sırada görünüyor orada. Yüksek ihtimalle orası olur. Yakın, buraya yakın bir okul. O yüzden çok sevindik yani bu duruma. Bakalım cuma günü sonuçlanacak. Eğer orası olmazsa, yani bu, bu hafta yerleşemezse pazartesi tekrar aynı şekilde tercih yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar o da tekrar cuma günü belli olacak ama yüksek ihtimalle bu cuma sonuçlanır gibi görünüyor. Ben burada Tekirdağ Lisesi'ne gitmiştim arkadaşlar. Oradaki e, hem müdür hem İngilizce öğretmeni bu okulun, yani tercih ettiğimiz okulun İngilizce sınıflarının öğretmenlerinin çok iyi olduğunu söylemişlerdi bize. Biz bölüm seçeceğimizi söyleyince. Hatta tercih yapmadan önce ben iki okulda aradım. Dedim ki dil sınıfınız açılıyor mu? Çünkü Ceylin'in arkadaşı da aynı şekilde dil seçmişti. Ee, onun İstanbul'daki Büyükçekmece'deki okuluna dil sınıfı açılmamış. Korktuk biz de hani tekrar açılmayacak mı acaba diye. Ben okulları aradım. İkisinde de dil sınıfı açılıyormuş. Hatta bizim buraya yakın olan istediğimiz okula da onunla Kemal görüştü. Artık kiminle görüştü bilemiyorum. Müdür yardımcısı mı, müdür müydü artık herhangi bir öğretmen miydi bilemiyorum ama Kemal sormuş. Tabii ki açıracağız. Hani çünkü Tekirdağ'ın en iyi dil sınıfları bizim okulumuzda diye.
Bir şey söylemiş. Sadece onlar söyleseydi belki derdim ama burada Tekirdağ Lisesi'nin öğretmeni ve İngilizce öğretmeni ve müdürü de aynı şeyi söyleyince kafamız netleşti yani arkadaşlar. Çok şükür Cuma gününde inşallah yerleştiğini öğrenirsek daha da rahat ederiz. Bakalım ama hani bu hafta olmasa da haftaya mutlaka yerleşir diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar, dün ben bahsettim mi? Dün ben bayağı iş yaptım ama bahsetmedim herhalde size. İşte alışveriş falan gösterdim derken yatakları çekmiştim biliyorsunuz. Yatakları çekmişken camın önünü sağını solunu temizleyeyim derken camları da sildim ben. Zaten burası iç tarafta kalıyor biliyorsunuz. Geriye sadece iki cam kalıyor. Yatak odası ve Ceylin'in odası. Onlar da böyle önlerini arkalarını silerken camlarını da sildim. Sadece tüller kaldı. Tüller kirlenmemiştir. Yani bir ayda daha kirlenmemiştir. Şaka maka bir ay oldu mu biz buraya geleli? Temmuz tabii tabii bir ay oldu. kırk gün oldu hatta. Aynen kırk gün oldu. Temmuz başında gelmiştik. Günler su misali arkadaşlar. Bir bakmışsınız ki bir sene geçmiş. Ama cam balkonumun camları tozlu. Onları da artık bilmiyorum ne zaman silerim. Kendimi iyi hissettiğim bir zaman silerim. Bugün kendimi çok yorgun hissediyordum. Dün hemen gelir gelmez işe koyuldum ya. Aslında yorgun değildim ama işte ne olursa olsun arkadaşlar. Bir yolculuktan geliyorsunuz. İster istemez bir yorgunluğunuz oluyor. Dün de hemen içim rahat etmedi. İşlere giriştim. Bugün kendimi çok yorgun hissediyordum. Hatta normalde giderim A V M'de gezerim. iki saate yakın gezdik zaten ama eve geldiğimde kendimi çok yorgun hissediyordum. Çok yorulmuştum yani. Elektriğimiz düşüyor ya sürekli, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şeyden, ışıktan. Böyle bak sürekli düşüyor böyle. Sürekli düşüyor. Makineleri bozacak diye korkuyorum. Dün ne oldu onu anlatayım size. Dün müydü? Tabii dündü. Ee, Kemal yemeğe geldi, öğle yemeğine arkadaşlar. Dolabı açıyorum, kapatıyorum. İşte dolaptan bir şeyler alıyorum. Biraz uzayacak videom da anlatayım. Sonra dolabı bir açtım arkadaşlar. Dolabın ışığı yanmıyor. İç dolabın iç ışığı yanmıyor. Dedim elektrik mi gitti dedim. Baktım elektriğimiz de var. Ondan sonra tekrar kapattım. Normalde kapağını kapatınca da dolabın üzerindeki dereceleri yanıyor. O da yanmadı. Ondan sonra e, bastım. Orada ayarları var. Derece ayarları. Ona bastım. Elektrik var. Işığı yandı. Derecelerin ışığı yandı ama kapağı açıp kapatınca yanması gerekirken yanmadı. Kemal'e söyledim. Ondan sonra Allah Allah falan dedik hatta böyle. Neyse biz kahvaltıyı hazırladık. Kahvaltımızı yaptık. Evi toparladım falan. Dolap soğutuyor ama dolapta herhangi bir sıkıntı yok. Ee, sonra baktım öğleden sonra kendi kendine düzeldi. <laughs> O neydi ben anlamadım arkadaşlar. Böyle sürekli elektrik düşüyor ya, korkuyorum ya. Bu elektronik eşyalar da eskisi gibi sağlam değil biliyorsunuz. En ufak böyle bir şeyde bozulabiliyorlar. O yüzden buzdolabı beni bir korkuttu. Ama çok şükür ki kendi kendine de düzeldi. Neden oldu anlamadım onu. Neyse çok uzatmayayım arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.